3.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet.
Bugünkü oyunumuzda Janga.
Jenga.
Evet, Janga oynuyoruz.
Jenga.
Yıldız Tanem zannedersem yatarak mı oynayacaksın?
<laughs> Arkadaşlar çok komik değil mi?
Öyle mi? <laughs> Yıldız Tanem, hadi kalk bakalım, oyunumuza başlayalım mı?
Evet.
Ama anlaşmamız var. Yaramazlık yapmadan oynuyoruz.
Kazanan.
Ablayı bekleyerek diyecektim ki beklemedik. Tamam. Hadi oyuna başladık o zaman. Koy bakalım üste. Hayır, diğer türlü koyuyorsun. Hira kardeşine yardımcı ol anneciğim üste. Evet. Aferin.
Ben buradan çıkıyorum.
Şimdi sıra ablanda. Aferin.
Şimdi Yıldız sıra.
Evet. Şimdi ablanda Yıldız Tanem.
Ben de sıra. Çıktım.
Aferin.
Yıldız devrilecek.
Aferin Yıldız Tanem. Bence çok kısa bir süre içerisinde devrilecek. Ama bakalım şansımıza. Hadi Yıldız Tanem, sıra sende. Hadi aşkım.
Hadi çek. Devrilirse kaybediyor.
Aferin sana. Hadi koy bakalım yerine.
Ay düştü.
Ama bence düz koymanız gerekir.
Koyamıyorum.
Bence bu oyun oyundan çıktı. Çek bakalım Hira.
Tekrar hadi. Ablam da oynasın bunu.
Aa Yıldız Tanem, öyle yapılır mı?
Arkadaşlar bakın ne yapıyor.
Hadi baştan yapın o zaman kızlar. Hadi Yıldız Tanem, ablana yardımcı ol.
Bye bye. Tekrar yaparız. Görüşürüz.
Yıldız Tanem sanki biraz şımardı arkadaşlar. Hira da şımardı.
Anne Yıldız beni güldürüyor.
Hadi Yıldız Tanem. Ablana yardım etmek ister misin?
Yıldız yardım etmesin babası.
Yıldız Tanem şımarmaya başladı.
O zaman bu kazanamayacak.
Evet. Her zamanki halimiz.
Arkadaşlar bizim kedimiz var. Ama kaçtı gitti.
Evet arkadaşlar, bizim Çakıl diye bir kedimiz var. Kedimiz bizde çok kısa bir süre kaldı. Bahçeyi görünce, bizim bir bahçemiz var. Bahçeyi görünce kaçıp gitti. Ara sıra karnını doyurmaya geliyor. Suyunu içmeye geliyor, yine gidiyor değil mi Hiranur?
Ama yemeğini yiyip gidiyor.
Bilmiyoruz.
Bilmiyoruz nerede olduğunu. Evet Hiracığım, oyunumuza devam ediyor muyuz?
Evet tabii ki de. Arkadaşlar.
Evet, istersen sırala beraber oynayabiliriz Yıldız Tanem yokken.
Olur.
Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar da anlasın.
Arkadaşların evet Janga oyunları varsa oynayabilirler.
Her şey.
Evet.
Arkadaşlar bakın Yıldız ne yapıyor? Şımarmaya başladı.
Yıldız Tanem. Neden bu kadar heyecanlısın aşkım? Ne oldu? Tamam aşkım, bir şey yok. Hadi bakalım Yıldız.
Bekleyin arkadaşlar.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Allah'ım kapattım.
Hadi bakalım.
Evet. Arkadaşlar ben bunu yapıp
Hadi Yıldız Tanem, sen oynamazsan ablayla ben oynayacağım. O zaman hadi ablanın yanına geç, yardımcı ol bakalım.
ben dostum. Anne. Neden? Ben de
Yıldız Tanem, sen kaç yaşındasın? 3. Evet.
Ben kaç yaşındayım acaba? Ben böyle.
Hiranur, sen kaç yaşındasın?
Ben böyle.
Evet, sen de 5 yaşındasın.
Ben böyle. Arkadaşlar ben 5 yaşındayım. Eskiden başka yaşındaydım ya ama bunu unuttum.
Ben böyle. Anne ben böyle.
Bilmiyorum artık.
Evet anneciğim. Hadi Hiracığım.
Eskiden 2 yaşında da artık büyüdü ve 3 yaşına girdi.
Evet anneciğim.
Yıldız bozma. Yıldız bozuyor.
Arkadaşlar sanırım bizim Janga oyunumuz fazla uzayacak.
Ama Yıldız bozuyor.
Şimdilik videomuzu sonlandırıyoruz.
Ya.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Anne.
Kızlar ne yapıyoruz? Şimdilik hoşça kalın.
Anne.
Bay bay. Hadi bakalım Hiracığım, sen de arkadaşlarına bay bay yap. Hiranur şu anda çok üzüldü. Bay bay arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.